Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Acemi Tırcı Ahmet Çam. Evet, kelleyi muayeneye götüreceğiz. Dorseyi keseceğiz bugün. Ben şimdi hemen dorseyi bir keseyim. Ondan sonra çekiciyle muayeneye gideceğiz. Bir aracı yıkatalım. Leş gibiydi zaten. Kelleyi bir yıkatayım. Yani yıkayayım. Burada yıkamacı yok. Ondan sonra muayeneye gideceğiz. Muayenede görüşürüz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şimdi kelleyi yıkamaya gidiyorum. Yıkayacağım. Dorseyi Dorseyi yine bıraktık. Kelleyi de tertemiz bir yıkayalım. Belki arızaları vardır da temizlikten geçirirler. Oo, çok güzel temizlemişler. Bu bunu bırakmayalım ya filan. <laughs> Neyse ben gideyim. İnşallah yıkama boştur. Direkt dalayım bir temizleyeyim. Saat on ikide muayeneye yetişmem lazım. Şimdilik görüşürüz. Hadi bakalım. Evet dostlar. Gidiyoruz muayene alanına. Saat on bire beş var. Bakalım yetişebilecek miyiz? Aracı yıkatamadım. Yıkama sırası beklediğim için zaten geç kaldım. Ondan sonra egzoz muayenesini yapmamız gerekiyor. Egzozcuya gideceğiz, sanayiye. Ondan sonra da muayene alanına gideceğiz. Muayene on ikide, bakalım yetişebilecek miyiz? Yakın gerçi muayene alanıyla egzozcu ama biraz telaşlı zamanlar geçiriyorum. Aracı yıkatsaydık iyi olacaktı ya. Ama yıkatamadık. İlk defa çekiciyi muayeneye sokacağım. Yani tır aracını muayeneye sokacağım. Dorseyi muayeneye soktum ama ilk defa çekiciyi muayeneye sokacağım hayatımda yani. Ağustos, Temmuz, Ağustos, Ağustos gibi dorseyi muayeneye sokmuştum.
Sadece dorseyi sokmuştuk. Şimdi çekiciyi sokacağız muayeneye. Bakalım neler bizi karşılayacak. Bakalım geçebilecek mi? Biraz umutsuzum ama bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Orada çekebilirsem çekeceğim tabii. Biz şöyle sola atalım da kendimizi. Böyle sola doğru geçelim çünkü sola döneceğiz. İstanbul yoluna doğru. Sinyalimiz açık olsun. Evet arkadaşlar, siz nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben gördüğünüz gibi Zonguldak, Karabük gidip geliyoruz işte, böyle sanayi işleri, muayene işleri olunca videoyu açıyorum. Yani her dakika Zonguldak'ta video çekmek istemiyorum o yolda. Şu an bir yere gidemiyoruz. Ekstra. Zaten akşam eve gitmemizin sebebi de bu yani. Tırcılar genelde evine gidemiyor ya. Çok nadir. Bana da dediler bu işi yapmaya niyetlendiğimde, sen evlisin, nasıl yapacaksın? Var öyle firmalar var, yapıyorum işte. Çok şükür şu an her şey yolunda. Evime de gidebiliyorum. Hatta takografı bile dinlendiriyoruz yani. kırk beş saat geçen cumartesi, cumartesi pazar evdeydim. Takografa kırk beş yap verdik. Takografa kırk beş yap-, yaptırdık. Biz de kırk beş yaptık. İki gün dinlendik. Şimdilik her şey yolunda yani. <clears throat> Umarım isteyen, bu işi yapmak isteyen de böyle bir iş bulabilir. Ya, uzunlar niye yanıyor ya? Sinyal verirken uzunları yaktık yanlışlıkla. Neyse, umarım inşallah bu işi yapmak isteyenler de benim gibi istediği şekilde yapabilir. Hacı dayı otostop çekiyorsun ama alamam, vallahi alamam ya. Bu arada yerler çamur. Kelleyi kullanıyoruz. Tehlikeli, öyle ani hareketlere gelmez yani. Yüklü olsak bir nebze de. Bilmeyenler için söylüyorum tabii. Bilen tecrübeli tırcıları ayırıyorum bir kenara. <clears throat> Onun için dikkat etmek lazım. Evet, ben şimdi bir gideyim bakalım arabanın egzoz muayenesini yaparken görüntü alabilirsem alırım. Elimden geldiği kadar görüntü almaya çalışacağım. Sizin için bir video yapmaya çalışacağım. Bu da benim için bir anı olacak tabii ki. Her zamanki gibi. Artık egzozcuda ya da muayene istasyonunda görüşürüz. Hadi bakalım.
Daha belli değil ya. Bin abone olduktan sonra.
Kilometreye bak ver.
Kilometre hemen söyleyeyim. bir milyon beş yüz on beş beş yüz altmış beş. bir milyon bir milyon beş yüz on beş beş yüz altmış beş.
Tamam, direksiyona geçiyor kardeşim.
Tamam. Geçti mi? İyi. Nereye abi? Tamam. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet beyler, yüz on lira çekiciye para verdik egzoz muayenesi için. Küçük arabayı da sordum. Binek şahsi arabayı. Ruhsatı da unutmuşum aceleden. Evet, küçük arabayı da sordum. O da yüz on liraymış. Bir şey fark etmiyormuş. Şimdi koştur koştur muayeneye. Saatimiz kaç? Tamam, on biri yirmi beş geçiyor. Yetişeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada takografın da muayenesi iki sene varmış. iki bin yirmi birde yapılmış. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yani bir sene kaldı aslında.
Onu da vezneye vereceğiz TÜVTÜRK'te. Son aşamaya geliyoruz. Egzozu hallettik. Muayeneyi de bitirirsek sağ salim. Pek umudum yok ama. Çünkü Dorse iki kere muayeneye girdi. Birincisinde kaldı, ikincisinde geçtik. Geç, geçittirdik yani, uğraştık. Arızalarını giderdik. Hava kaçaklarını filan. Frenlemede bir sıkıntı vardı. Dengesizlik vardı. Onu hallettik. Şimdi TÜVTÜRK'e gidip bakalım tek seferde geçebilecek miyiz? Şimdi polis noktasına geliyoruz. Hızımızı azaltalım. Belki çevirirler. Evet, çevirme yok şu an. Zaten hemen dibinden de muayene istasyonuna gireceğiz. Araç muayene istasyonu şurada. Kirlendi camlarımız. Bakalım yer bulabilecek miyiz içeride? Sakin gibi gözüküyor ama. Evet, kusura bakan TÜVTÜRK'teyiz. Kusura bakıyoruz diye sloganı var ya. Şöyle çevirelim, geri geri yanaşalım şuraya. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim içeri. Kilometremizi yazalım, sıramızı alalım, ödememizi, ödememizi yapalım. Ondan sonra anons bekleyeceğiz. Hadi bakalım. yetmiş sekiz B K dört yüz otuz sekiz yüz elli bir elli beş altmış yedi. bir milyonu yapmıyor ya, kabul etmiyor. Abi sen bir milyonu yazamadın değil mi?
Hı.
Ben de yazmadım. bir milyonu es geçtim beş yüz olarak.
Abi sıra geçmiş benim, o yüzden yazmıyormuş.
Ha, olabilir.
altı yüz seksen altı. Tamam, bu sizde kalıyor. Bu makbuz. Doğru değil mi? Tamamdır. Şimdi anonsu bekliyorum. Tamamdır. Evet dostlar, ödememizi yaptık. Makbuzumuzu aldık. altı yüz seksen beş nokta elli sekiz, altı yüz seksen altı lira. Anons yapılıyor da ona kulak astım. Neyse, daha var bizim zaten, on ikide yapılır. Ödememizi yaptık. Şimdi anonsu bekleyeceğiz. Ondan sonra arabayı fırına vereceğiz. Bakalım fırından nasıl çıkacak. Hadi görüşürüz. Evet dostlar. Bomba cevabı veriyorum. Başlığa atacaktım bunu kalsaydı ama kalmadı. Evet, aracımız geçti. Ben beklemiyordum ama bir sene muayene derdimiz yok. Frenlerde de bir sıkıntı gözükmüyor dedi. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor dedi. Çok şükür TÜVTÜRK'ü bu sefer çekici geçti. Dorse'de bayağı uğraşmıştık ama bu sıkıntıdan da kurtulduk. Çekici tek seferde geçti. Koçum benim, aslanım benim be. Evet, şimdi bir karnımızı doyuralım. Acıktık ya. Ondan sonra gidip dorsemizi takıp yola devam.
Evet arkadaşlar, fabrikaya geldim. Şimdi dorseyi takacağım. Dorseyi takacağım. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Aracımı yıkadım, tertemiz oldu. <clears throat> Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Burada ses var. Ondan sonra da dorse takma yöntemleriyle sizlere baş başa bırakacağım. Bir sene muayene derdimiz yok. Bir sene muayeneyle uğraşmayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz abone olun yani. Bir de beğen, o da önemliymiş, beğen tuşu. Ön plana çıkartıyormuş videoyu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar.